Gran Maja. Evet, El Gran Maja'yı şu an öldürmeye çalışıyoruz. Yani El Gran Maja'yı biliyorsunuz. Ki, ama bu babası gibi bir şey. Böyle bu daha güçlü. Uzaktan öldürüyor. Hatta geminin içinde güvenli bölgede de öldürüyor. Bu bayağı güçlü bir şey. Ve de normalde bunun canı çok fazlaydı ama azaltmış oyun. Yani şöyle sıfırlar diziliyordu resmen. Yani ben bilmiyorum yani öyle diziliyordu. Ha bak orada. Al şu tüfeği. Ben sizin için böyle kastım. Hadi. Hadi. Hadi öleceksin. Tamam mı? Sen öleceksin. Sen öleceksin. Pek de öleceğe benzemiyor. Aa dur. Dur abi abi dur. Bak fotoğrafı böyle böyle. Oo, abi abi abi. Ben niye bu tarafa gidiyorum? Lan bu tarafta sonu var. Herhalde de yok hadi. Lan sonu bu taraf. Koş. Oo gelmiş dibimde. Dibimde. El Gran Maja ola El Gran Maja. Neyse. Ne? He, bunun bir de bebekleri var. Bakın bebeğini göstereyim. Bak burada babasının fotoğrafı var. Bu da normal El Gran Maja ve de bebeği birazdan. <laughs> Cumhurlaps atladım mı? Ha, yok ya, bu atlama güzel olmadı. Bir daha atlayacağım. Ben zıplayarak atlamayı seviyorum. Ha. Cumbullap. Oha yuh. Lan bu kendini mi yiyor? Burada. Arada bu sesleri yapıyorum. Hoşuma gidiyor. Eğer sizi hoşunuza gitmezse artık bu kısımları geçin. Ama ilerlerinde böyle başka yaratıklar da var. Ama bugün El Gran Maja'ya bakıyoruz. Yani babasına. Normalde bunu sonda gösterecektim ama şimdi göstermeye karar verdim. Ama şimdi böyle az ilgileneceğiz. Böyle pek umurumuzda olmayacak. Daha çok size oyunu bahsedeceğim. Yani şu an girdim oyuna, El Gran Maja aşırı vardı. Yani şuradaki yazan vardı. Aa bak şimdi kendisi de ortaya çıktı. Bu vardı. Ben de diyeyim bir tane video atayım bununla ilgili. Varken hemen.
Bak böyle vuruyoruz işte. Oyun Roblox'ta. Evet, oyun Roblox'ta. Oyun nasıl diye soracaksanız ben şu an bütün silahları aldım. İlk başta bu silahla başlıyorsunuz. Ardından böyle eğer Robux'unuz varsa böyle bunu filan alabiliyorsunuz. Ya da buradaki paraları da alabiliyorsunuz. Böylelikle fotoğrafları daha çok alabiliyorsunuz. Burada da böyle şeyler var, böyle Robux'lu. Böyle mesela iki şey yani iki kat para, üç kat para, silah, iki kat tecrübe, iki üçlü tecrübe, lazer patlayıcısı, 4 güç ve de 4 akciğer kapasitesi. Akciğer kapasitesi de şu. Suyun altında 4 kat daha nefes almamızı sağlıyor. Bak burada hava var. Hava barımız var. Hava barı. Ve de sağlık dayanıklılığımız da var. Sağlık aynı şuradaki. Ama dayanıklılık havada, eğer hava biterse sağlığımız yavaş yavaş gidiyor ve de en sonunda ölüyoruz. Ve de dayanıklılıkta eğer şimdi bu tuşa basarsanız koşuyorsunuz. Ardından böyle dayanıklılığınız bitince koşamıyorsunuz. Dayanıklılığınızı ister fullleyin, ardından geri koşun. Burada böyle bazı şeyler var. Bunlar para veriyor. Yaratıkları böyle alt ederek daha çok para kazanabilirsiniz. Mesela böyle vurarak, ama bunun için bayağı bir yani 5 saat falan harcamalısınız. Hatta bir gün bile olabilir belki. Bilmiyorum yani. Ama gerçekte bir gün. Yani bilmiyorum ama bunu öldürmek için bir gün lazım. Bu bir günlük. Düşünsene şu kadar sayı saydırıyormuşlar sana. Yani bir günde sayarsın. En güçlüleri bu. Hatta bakın şuradan göstereyim. Burada fotoğrafları var. Bu bebek megalodon. Kendisi bir köpek balığı ama dünyanın en güçlü köpek balığı. Ama bu bebek. Bu da baby flop. Baby El Gramaja. Ve evet bu normal megalodon.
Bu da flop. Bu çok güçlü ama burada nedense el grammaja aşırı yok. Burada da fiyatları falan yazıyor. Ne kadar alabilirsin. Bu kadar böyle paran yoksa alamazsın. Çık git derler. Böyle sana. Bu da el grammaja. Bakın en sonda. Güçlü demiştim. Ama bu el grammaja aşırı. Onu hiç, hiç olamıyorsunuz. Ona artık olma imkanınız yok. Oyun diyor ki kardeş ben zaten bunu koysam bile sen bunu alamayacaksın. Bu kadar para elde etmek için 1000 yaratık öldüreceksin artık. Diyor ve de maalesef alamıyorsun. Ha.
Temiz yok ya, kim yıkayacak o? Ben sakızımı çizdi, zaten temiz mi? Ben de temiz değilim. Haydi temiz ya.
Ben size şu fotoğrafı göstereyim. Böyle iyice bakın. Ya düşüyorum hep ya. Ha bir de bunların eklem yerleri var. Böyle hareket edebiliyorlar. Ben bunu çok seviyorum. Şöyle bak. Ben de göstermeyeyim. Bakın şöyle. Şöyle bakın iyice. Video çekiyor. Evet. Evet, iyice baktınız. İyice baktınız. Ve evet. Şimdi bu böyle bir kişi gelmiş. Böyle Po adlı biri. Geğirmiş olabilirim. Kusura bakmayın. Ne yapayım? İnsanlık işte. Ha bir de yakında ben bu kanalı değiştireceğim. Değiştireceğim derken böyle resmimi değiştireceğim. Profilimi. Yani profilimde annemin profili var. O annem benim. Yoksa ben erkeğim. Çocuk olduğum için profilim yani pek de çocuk sayılmam. 9 yaşına gelmişim.
Ha bir de annelerinize söylemeyi unutmayın. Anneler gününüz kutlu olsun diye. Ama bu video sanırım yarın yayınlanacak. Yani ben bu videoyu şu an tatilde çekiyorum. Yani tatilin sonuncu günü. Tabii bana göre sonuncu günü değil. Gülü dedim yanlışlıkla. Ama nedense oyuncular neredeyse bir NPC'den farkı yok. Sürekli aha şu tabancayla oynuyorlar. Bu tabancayla niye oynuyorsunuz? Yeni silahlar niye almıyorsunuz? Tabii bazıları alıyor. Onları suçlayamam. Birazcık burun çekebilirim. Sorun olmaz değil mi? Ne olur dedi. Bizi duyar gibi. Aa, ne oldu lan az önce? Şuna mı sıkıştım? Ben en sevdiğim bu cidden. Aa, ne oluyor lan? Ve de bu tekneleri kim buraya atıyor? Hadi be öl artık be. Yok bu ölmeyecek. Ha bir de bak bu canını yenileyebiliyor. Canı mesela buraya geldi ya. Yeniliyor. Yani direkt full oluyor. Full oluyor canı. Yani mesela yüzden şuradaki sayıya çıkabiliyor. Bu da en son mumcu. Evet. Lengangule guli guli batar ngangu ngangu. Bu peluş oyuncak gibi aynı. Peluş oyuncak. Gerçek tipi ne? Gerçek tipi saçma sapan bir şey. Ngangule guli guli batar ngangu ngangu. Kesin yani arkadaşsız yani bir kişi olması gerek değil mi illaki yani video çekmem için. Hem de siz benim videolarımı niye beğenmiyorsunuz? O kadar emek veriyorum yani. Gider başka birinin böyle ünlü birinin yani bu videoyu çekmesine 5000K like da atarsınız resmen. Benimkine bir like bile atmazsınız. Onu da kendim atarım.
Ha, video görünmüyor ki yani. Video görünmüyor. Ünlü bir kanal olduğumda artık atacağım yani bu videoları. Şu an bu hiç izlenmeyecek ama yine de ben şu an çok bahsetmeyeceğim ondan. Çünkü ileride çekeceğim için. Bunu ileride çekeceğim. Çok bahsedersem yani unuturum. Bakın burada kuyruğu var. Filan fistan. Vermeyeceğim. Evet, bu oyun bir de şöyle bir şey var. Şuradaki böyle bu kuklaları öldürüp para kazanabiliyorsunuz. Mesela şöyle. En hızlı tüfekle öldürülüyor. 4 para. 6 para. 7 para. İyi. 8 milyon para, şaka. Tamam. Ha, bir de bak, bu el gramaj aşırı geldiğinde çok dikkatli olun. Mesela bak, sizi böyle uzaktan öldürebiliyor. Hatta bak burada güvenli bölgede bile.